Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Kendi bilincimizi eğittiğimiz, kendimizle ilgilendiğimiz, kendimizi çözdüğümüz ya da çözmek için yardımcı olduğumuz bilgiler aktardığımız bir kanal arkadaşlar. Yani bakış açımız değişirse frekansımız değişir, frekansımız değiştiği zaman da hayatın bize geliş şekli değişir. O sebeple bunun farkında olmanız gerektiği, kendinizdeki çözümler için açılımlar yapıyoruz. Lütfen dinlerken bu şekilde dinleyiniz. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Bugünkü açılımımız çok önemlidir. Size ait olan mesajı almaya niyet ediniz. Tamamen uyumsanamadıysanız eğer, tamamen size ait olsun istiyorsanız da bireysel danışmanlık alabilirsiniz ve Instagram takibi önemlidir. Orada anlık mesajlar paylaşıyor ve canlı yayınlar düzenliyoruz ve güncel bilgileri oradan paylaşıyoruz dedikten sonra. Mavi baykuşu seçen kıymetli, pardon, pembe baykuşu seçen kıymetli balık burcu arkadaşlarım, su elementi değişken niteliğindeki burçları. Bugünün konusu desteseçmeli ve hayat nereye gidiyor? Ama sen neredesin? Yani hayat senin frekansın ve tekamülün, ruhundur aslında bir nevi, tamam mı? Özündür. Yani senin özün ve ruhun seni nereye çağırıyor ama sen hangi frekanstasın? Tamam mı? Haydi bakalım. Hayat nereye gidiyor? İki tane geldi buraya. Şöyle mavi baykuşumuzu ayıralım. Bakalım hayat nereye gidiyor sevgili balıklar? Sıçrama, siz önden gidin, evren sizi yakalar dedi. Uyanış, enerji yükselmesi, yeni bir var olma şekli ve bütünleşme. Ruh bu şekilde. Yani balıkların ruhu şu anda baya baya, yani pembe baykuş seçen balıkların ruhu tekamül yolunda frekansal yükselişten bahsetti. Baya baya sağlam bir ruh frekansından bahsediyor şu an. Hayatınızda her ne olduysa güzel bir sıçramadan bahsediyor ama kişi burada yıkılan kule enerjisinde. Aslında kişi burada birçok yıkıma uğramış ya da bazı şeyleri bitirmiş olabilir. Değnek sekizlisi ve hayatında bu çok hızlı bir şekilde olmuş olabilir. Yani şu an sevgili balıklar nerede? Bir yıkım yaşanmış, bir yıkma isteği geçiriyor olabilir ya da gerçekten nefsi emmaresi kendi nefsini alt etmiş durumda ya da sistem tarafından nefsini fark ettirmişler. Yani kişinin burada süper bir uyanışı var ama bunun için acı bir olayın yaşanması gerekiyormuş sanki ve hızlı bir şekilde kişi diyor ki güvenmek zorunda kaldı. Yani teslim olmak zorunda kaldığı için ruh ona diyor ki siz önden gidin, evren sizi yakalar. Yani sen diyor ki burada hayat aslında seni nereye çağırıyor? Yani ruhun seni nereye çağırıyor? Emek vermekten hiçbir zaman vazgeçme. Önden git, arkadakileri düşünme.
İnsanlar olarak demez. Yapacağın şeyler olarak bahseder. Düşüncelerinden bahseder, tamam mı? Ve kendi oluşumundan bahseder. Sana ruhun bundan bahsediyor ve o zaman uyanırsın zaten ve enerjin yükselir ve kendi halinde bir bütün içerisinde olursun dedi kıymetli balıklara. Oysa ki şu an kıymetli balıklarda yıkması gereken bir enerji ya da yıkım enerjisi çok hızlı bir şekilde olduğu için güvenme, tekrar hayata güvenmeyle alakalı bir düşüş yaşıyor olabilir. Ya da sürekli bir gelgitlerden kaynaklı bir yıkım enerjisini kendinde çalıştırdığı için kişi ve hızlı bir şekilde bu olduğu için diyor. Problem her neyse arkadaşlar siz daha iyi bileceksiniz. Köklenme ve köklenememe ile alakalı bir durum. Burada da kişiye tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah zikirleri geldi ve hayata güven. Yani seni var edene, bu varoluşa, dünyaya geldiğin tekamül yolundaki sana verilen yola güven. Burada aslında yüksek bir mecraya değil, kişinin kendiyle alakalı bağlantısıdır güvensizliği. Anlatabildim mi? Yani Allah yapıyor der gibi gelir ama hak da zaten sizi size bağlamıştır arkadaşlar. Bu bilgiyi özellikle vermek istedim. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Senin kendi emeklerinin karşılığı, senin kendi sözlerinin karşılığı, kendi tutarsızlıkların, kendi tutarlılıkların, kendi doğruculuğun, kendi iyiliğin, kendi kötülüğün, artık her neyse her şeyinle birlikte önüne hayat diye akıyor aslında. Kendinden kendine doğuruyorsun her şeyi. Bunu fark etmesi gerekiyor dedi kişinin. Ve mesaj olarak Mevlana ne dedi? Yani burada yapılması gereken şeyler, sözlerine dikkat etmesi gerekiyor. Güven güvensizlik teması çalışması gerekiyor. Özür, affetmek ve seni seviyorum laflarını daha çok söylemesi gerekiyor kişinin kendisiyle alakalı çalışmalarında dedi. Burada özellikle beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek, mutluluğunun tetiklemesi gerekiyor bu gruptaki balıkların. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur dedi. Dünya hayatında da aile frekansının olabileceğine inanması gerekiyor. Mutlu bir hayat olabileceğine inanması gerekiyor ki özellikle aile konularından sınandığınızdan bahseder. Burada da temizlendiğinizden bahseder aslında saf altın. Yani aslında temizlendiriliyorsunuz. Aslında bunu kendiniz de seçmişsinizdir. İnsanın hani nasıl söyleyeyim, ben bunu seçmedim, bu yoldan seçme, öyle olmuyor arkadaşlarım. Üst boyutta ruhunuz aslında buraya bütün seçtiğiniz şeyleri göstererek, yani biz bunu seçerek geliyoruz aslında ama hatırlamadığımız için kurban bilincine düşüyoruz. Burada hatırlamaya yönelik eylemler yaparsanız neyi neden seçtiğinizi anlar ve eğitiminizi sağlam bir şekilde tamamlarsınız. Yani atlatamadığınız şeyler. Çünkü bak burada dedi ki benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtuluyor. Son yokuşta artık senin kendi nefsinin terbiyesi için son yokuştan bahseder. Kendi içindeki gölge yanınla yüzleşmen gerekiyor. Kendi kendine yaktığın alevi dengelemen gerekiyor artık dedi.
Ve son olarak Elif arzularını kutsar ve yerine getirir dedi arkadaşlar. Elif nedir? Elif gibi dik, bol bol besmele-i şerif çekebilirsiniz. Ve bu sizin birleşmeniz, bütünleşmeniz için de çok kıymetlidir. Çiçek misali bir dizi inci yelkenimi. Ateş elementi, yani hırslarınız, istekleriniz, arzularınız, tutkularınız, yaşam enerjinizin sağlıklı bir denge içerisinde olması gerektiğinden bahsediyor burada yoldaşlarım. Sevgili balıklar, tutkularınız, arzularınız, işte bağlantılarınızın daha sağlıklı bir hale geçmesi, daha cennet frekansına, yani nedir? Daha hoş, fresh bir frekansa geçiş yapması gerekiyor. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir dediğinde aslında kendi kendine dileklerini oldurma enerjine geçiş yapman gerekli. Bunun içinse de, ki bunu sana vesile diyor Yüce Mevlam. Bak, sana belirli bir dilek kapısı var. Tamam mı? Ve bu dileklerin frekans kapısı var. Sen bu frekans kapısına geldiğin zaman zaten biz sana onu getiriyoruz der. Sistem aslında bu şekilde bir nevi çalışıyor. Anlatabildim mi? Kendine getirdiğin şeylere dikkat et dediler burada. Haydi bakalım, şifa olsun kıymetli pembe baykuş seçen balık burcu arkadaşlarımız. Biraz da sevgiyi aktifleştirmeniz gerekecek arkadaşlar. Çok sağlam bir uyanış yaşıyorsunuz açıkçası burada. Siz bunun tetiğini vermeseniz bile sistem sizi bu şekilde uyarıyor. Artık neyle uyarıyor kendiniz daha iyi bilirsiniz. Peki. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bizden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklama kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım. Şimdi sıra geldi mavi baykuş seçen kıymetli balık burcu arkadaşlarımın hayatı, ruhu ona ne diyor aslında? Hayat nereye gidiyor? Ruh nereye gidiyor? Ya da nereye gitmesini söylüyor kişiye ama kişi kendisi hangi frekansta, ne durumda? Evet, herkeste bir köklenme ya da köklenememe problemi var. Dünyada, yani dünya frekansına ait olmadığımız için arkadaşlar burasının bir oyun olduğunu hatırlatmaya çalışıyor size. Bak, hayat nereye gidiyor? Oyun. Eğlenin, kutlayın, bu kadar ciddi olmayın mesajı verdi bu grubu seçen kıymetli balıklara. Bu grup bir tık daha üst grup muhtemelen. Burada der ki ruhun sana diyor ki burası bir rüya alemi ve bu rüya alemine gelişi aslında kendin seçtin, lütfen bunu bir hatırla. Buraya ait olmadığını bildiğin için ruh içeride acı çekiyor diyor. Yani psikolojik durumun diyor sıkıntılıysa eğer lütfen bu tarafa bir bak. Buraya ait değilsin ve köklenemiyorsun maalesef diyor. Ya da aşırı buraya bağlısın. Ruhun sesini dinlemiyor olabilirsin. Hangi gruptaysanız ona göre alın. Buradaki kişi aslında eğlenin, kutlayın, bu kadar ciddi olmayın. Ruh seni buna davet ediyorken buradaki kişi hak davasına o kadar bürünmüş ki bir adalet temsili ve bu konuyla ilgili kişi kendine cefa çektiriyor. Özellikle anne karması yaşıyor olabilirler buradaki kıymetli balıklar ve bir adalet olayı var burada. Ben bunu hak etmedim.
Ve ben bu adaleti görmek istiyorum ve anca bunu görürsem kendimi iyi hissedeceğim tutkusu içerisinde var oluyor olabilir. Ama burada dedi ki asıl problem senin hayata güvenmeyişinle, insanlara güvenmeyişinle alakalı, teslim olamayışınla ve bu konuyla ilgili uyanamayışınla alakalı dedi. Ha, çoğu şeyin farkındasın diyor ama bir bu konuda adalet konusunda diyor olayı bırakamadın. Bu yüzden de açıkçası kendi vücuduna da kendine de zulmediyor olabilirsin dedi. Bir yorumunda, diğer yorumunda şundan bahseder. Nasıl diyelim? Bir teslim olabiliyorsunuz, bir teslim olamıyorsunuz. Yani bir akışa bırakıyorsunuz, bir akışa bırakamıyorsunuz. Burada bir dengesizliğin var olduğunu söyler. Diyor ki burada lütfen zaten her şey olması gerektiği gibi oluyor. Negatif şeyler de aslında senin yaratımın, pozitif şeyler de aslında senin yaratımın. Lütfen bunu fark et diyor çünkü. Kişi burada tam olarak pozitif ve negatiflerden kendini endişe ve kaygıya düşürüyor. O yüzden burada kendi kendini manipüle ediyor olabilir. Burada bir anne kaynağı var ya da kişinin kendi ebeveyn olma ihtimali var ya da dişi enerji formatı var burada, sağlam bir ya karmadan hala ya da kadına atfedilen ya da dişiye atfedilen enerjinin sağlıklı bir hale geçmesi. Kılıç Şövalyesi Tılsım Dokuzlusu. Evet, kişinin kendi özdeğerini koruması çok önemli. Yani özdeğerindeki problem, kendiyle alakalı problemi aktarış şekli biraz bir tık yanlış olabilir. Baskıcı olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim dedik olabilirsiniz bazı konularda. Burada diyor ki lütfen serbest bırak. Lütfen serbest bırak. Tamam. Hadi bakalım Mevlana ne der? Mevlana mesajlarını versin. Çünkü bak asıl ruh seni neye çağır? Eğlen, kutla, bu kadar ciddi olma. Hayattan keyif alma enerjisine geç diyor. Burası biraz daha yöneten bir frekansta çünkü. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım. Yarın deme nice yarınlar geldi geçti gitti. Bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir. Seni arayan alıcını ara dedi. Ne demek istedi? Mutluluk kılıcıyla. Bakın su elementi. Sizin kendi kartınız, sizin dişi enerjiniz var ama eril enerjiniz konusunda dişi enerji kalp demek bu arada. Kalben, duygulardan bahseder. Eril enerji zihninizden bahseder. Zihninizin de sevgiyle dolması, zihninizin mutluluğa inanması ve mutluluğu aktifleştirmesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi bunu artık hemen yap diyor. Yani bunu erteleyip durma diyor. Aziz kartı ile birlikte bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir. Yani bedenin ve ruhunun bir enerjide ikisinin beraber yürümesi gerekiyor. Çünkü aslında köklenememek kişinin ruhunun bedeniyle bütünleşememesi demek arkadaşlar. O yüzden bedeninizle ruhunuzun birleşmesi gerekiyor ki bütüne de hizmet hakkı sağlayabilin. Ve seni arayan alıcını ara. Hakikati ara. Hakikati aradığında hakikat de seni kendine aratıyor arkadaşlarım. Kendi özünde ara dedi.
Şifa olsun sevgili balıklar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz yoldaşlarım. Bunun için hemen videonun açıklama kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.